Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün mükemmel bir video hazırladım sizler için. Başlıktan da anladığınız gibi bu yaz tatilinde mutlaka oynamanız gereken 10 tane mobil oyunu bir araya getirdim. Ben bu listedeki yer alan oyunların hepsini tabii ki oynadım ve en samimi görüşlerimi size aktarıyor olacağım. O yüzden sarmadan başından sonuna kadar izlerseniz sizin yararınıza olur. Bu listedeki oyunların geneli internetsiz mobil oyunlardan oluşuyor dostlar. Ama siz çok severseniz bu listenin bir tane de hem arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz hem de online diğer oyuncularla mücadele edebileceğiniz versiyonunu hazırlarım. Yapmanız gereken tek şey beğenmeniz ve yorum bırakmanız dostlar. Ufak bir hatırlatma yapayım. Her gün bir mobil oyun kanalına da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O kanala da hızla eğlence odaklı gameplay videoları atmaya devam ediyorum. Orada da bana destek verirseniz çok sevinirim. Çok fazla uzattım biliyorum, kızmayın. Hadi oyunlara geçelim. İlk önerim Guardian Tales, dolu dolu oynanış özelliklerine sahip piksel tasarımlı bir RPG dostlar. Oyunu geliştiren firma Kakao Games, yayınlayan firma da aynı zamanda Kakao Games. Kakao Games'i bilmeyenler için Odin Valhalla Rising'i örnek gösterebiliriz. Kendisi Koreli meşhur bir firmadır, büyük de bir firmadır ama bu tarz güzel oyunlar da ara sıra piyasaya sunuyor ve bu tarz oyunlar da aslında piyasada çok var. Guardian Tales'ı diğer oyunlardan ayıran en önemli özellik güzel bir hikayesinin olması, puzzle dungeon dinamiklerini güzel oturtması, aynı zamanda online tarafının da olması dostlar. Arkadaşlarınızla loncalar kurabilirsiniz, PvP yapabilirsiniz, daha zorlu dungeonlarda beraber mücadele edebilirsiniz. Guardian Tales genel anlamda Türklerin de yabancıların da oldukça ilgisini çeken ve beğenisini kazanan bir oyun. Google Play puanı da iOS App Store puanı da oldukça yüksek. İkinci önerim Cat Museum, bence birçoğunuzun dikkatini çekebilecek bir oyun. Özellikle 2D side scroll puzzle dinamiklerine sahip oyunları seviyorsanız bu oyun da hoşunuza gider. Bu oyunun fantastik hikayesi de. Bir kere zaten ismi bile ilginç. Görsel anlamda sizi tatmin edebileceğine eminim. Oyunun içerisindeki sahneler mükemmel dostlar. Bir müzenin içerisindeyiz ve bizim kedimiz bu müzenin koruyucusu. Biz de bu müzeyi tamir etmek için görevlendirilen bir görevliyiz. Bu müzenin sırrını çözmek ve kendi geçmişimizi, kendi benliğimizi keşfetmek için hem kediden yardım alıyoruz hem de olay örgüsünü ilerletmeye çalışıyoruz. Oldukça güzel bir hikayesi var. Kesinlikle bunun teminini size verebilirim dostlar. En güzel yanlarından biri de oyunun ilk başını ücretsiz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Tabi daha sonra tam sürüm için satın almanız gerekiyor. Yani oynayamayabilirdiniz. İlk etapta oynayıp beğendikten sonra satın almak bence oldukça mantıklı. Üçüncü önerim Grim Valor, Metroidvania tarzı mobil oyunlar arasında en sevdiklerimden biri. Gerçekten oynamaktan deli gibi zevk aldığım bir oyun dostlar. Oyunun deneme sürümünün bile 1-2 saatlik bir oynanış sürümü var. Bu oyunda tamamıyla ücretsiz değil. Yani 1-2 saatlik deneme sürümünü oynadıktan sonra oyunun tam sürümünü tek bir sefer olsun satın almanız gerekiyor.
ama pişman olmazsınız. Beceri kullanımı odaklı bir savaş tarzı var. Hack and slash bir aksiyon dinamiği var. Kesinlikle Souls-like oyunlar gibi hantal bir oynanışa sahip değil. Ama bosslara geldiğinizde de aynı Souls oyunlar gibi birazcık bosslar sizi zorlayabiliyor. Mekan tasarımları benim en çok hoşuma giden şeylerden biri ve arka planda çalan müzik de oyunu oynarken sizi gerçekten gaza sokuyor. Yani Metroidvania tarzı oyunları seviyorsanız, aksiyon benim işim diyorsan, hala Grimvalor oynamadıysan çok şey kaybetmişsin demektir. Dördüncü önerim iki oyunluk bir öneri olacak. Dangerous and Demons serisi. Birinci oyun 4.8 puan, ikinci oyun 4.9 puanlık Google Play Store değerlendirmesine sahip. Türkler de bu oyunu çok seviyor çünkü tamamen Türkçe. Hikaye odaklı side scroll macera oyunlarını sevenler mutlaka bu seriye göz atması lazım. İlk oyundan başlayın, ikinci oyundan devam edin. Her bölüm diğer bölüme geçmek için hevesleyeceksiniz dostlar. Yani 4.8, 4.9 gerçekten kolay elde edilen puanlar değil ve tamamen ücretsiz bir oyundan bahsediyoruz. Sadece geliştiriciye destek vermek isterseniz reklamları kaldırmak için ufak bir ücret satın alabilir. Bazı paketleri satın alarak ekstra karakterler, ekstra mini oyunlar açabilirsiniz ama bu genel anlamda hikayeyi bitirmenize engel değil. Hala oynamayanlar varsa bu yaz bu oyunları da mutlaka oynayın. Beşinci olarak yine hikaye odaklı bir oyun önereceğim ama bu seferki oyunumuz 3 boyutlu, güzel grafikleri olan, güzel müzikleri olan bir oyun The Last Adventurer dostlar. Oyun birçok telefon modelinde rahatça çalışır. Apokaliptik bir dünyaya tasarıma sahip dostlar. Dünyada kalan son canlı sizsiniz. Yani biz şimdilik o kadarını biliyoruz. Tabii ki spoiler vermeyeceğim. Amacınız bir yol arkadaşı bulmak. Yani bu yalnızlıkta kendi benliğinizi keşfetmek. İlerledikçe dağları geçiyorsunuz, çölleri geçiyorsunuz, şehirleri geçiyorsunuz, bataklıkları geçiyorsunuz. Güzel bir sinematik müzik eşliğinde hikaye odaklı bir oyun oynuyorsunuz dostlar. Amacınız kendi benliğinizi ve kendinize bir yol arkadaşı bulmak. Ama tabii ki apokaliptik bir dünya dedik. Zombiler olmazsa olmaz. Çevrede de zombiler gibi değişik yaratıklar var. The Last Adventurer benim gibi birçok kişinin de sevdiği bir oyun. Puanları da oldukça güzel. Bu oyunu da mutlaka bu yaz oynayın. Altıncı önerim Revived Witch benim gerçekten oynamaktan zevk aldığım oyunlardan biri oldu. Bu oyunu da sizin seveceğinizi düşünüyorum. Yüksek çözünürlüklü piksel tasarıma sahip bir oyun dostlar. Sıra tabanlı bir oynanışı var ama sıra tabanlıdan önce keşfetme ve hikaye odaklı da bir ilerleyişi mevcut. 2D bir oyun gibi geliyor ama bu oyunda güzel bir teknik kullanmışlar. 3D ışıklandırma. Bazı bölgelerde ilerlerken o sahnenin güzelliği sizi gerçekten etkileyecek. Arka planda güzel de bir müzik varsa 2D bir oyunun nasıl 3 boyutlu bir şekilde göründüğünü kendiniz görmüş olacaksınız dostlar. Hikayesi benim gerçekten hoşuma gitti. Zaten birçok kişi de sevmiş ki Google Play puanı oldukça yüksek. Benim gibi düşünen, piksel tasarıma uzak bakan, artık bu devirde piksel oyun mu oynanır diyen bence mutlaka Revived Witch'i bir denesin. Daha sonra piksel isterse oynamasın. Ben başarılı buldum.
7 numarada Candleman yani Mum Adam yer alıyor dostlar. Mum Adam da benim için özel bir oyun çünkü bu tarz ilginç oyunları her zaman oynamayı sevmişimdir. Anlatınca siz de bana hak vereceksiniz. Mum Adam'ın özelliği mum olması dostlar ve bu mum adam 10 saniye yanabiliyor. Uzakta bir ışık var. Tüm bu gölgelerin arasından o ışığa doğru gitmemiz lazım ama sadece 10 saniye yanabiliyoruz. Yani o yandığımız sönük ışıkla etrafımızdaki engelleri aşıp aksiyon macera türündeki bu oyunu tamamlamamız gerekiyor. Offline yapıda olduğu için tabii ki bir oyun süresi var ve bu oyunun ne kadar biteceği sizin becerilerinize kalmış. Müzikler oldukça güzel, sahne tasarımları ve bölüm tasarımları benim gerçekten dikkatimi çekti. O 10 saniyede çevrenize baktığınız zaman bile gerçekten işin içerisinde bir emek olduğunu görebiliyorsunuz dostlar. 8. önerimi hala oynamadıysanız kızacağım dostlar. Birkaç ay önce Pascalis Wager'ı size yeniden önermiştim. O zaman da mutlaka oynamanızı tavsiye etmiştim. O zamanlar 40 liraydı, şu an 100 lirayı geçti. Pascalis Wager bence 100 liralık bir oyun. Yani 100 lira eder. Ama siz verir misiniz onu bilmiyorum dostlar. Ne yapıp ne edip Pascalis Wager'ı oynayın. Çünkü oyunun hikayesi güzel, atmosferi mükemmel. Yani AAA bir bilgisayar oyunu, konsol oyunu tarzında bir mobil oyun. Sadece combat sistemine birazcık alışmak sizi zorlayacaktır. Çünkü Souls-like bir oyun olduğu için birazcık vur kaç bekle, canavar sana vursun sen sonra ona vur tarzında bir oynanış dinamiğe hakim. Bu combat tarzına alıştıktan sonra oyunun hikayesi de zorluğu da sizin hoşunuza gidecek. Boss savaşları da oldukça eğlenceli. Ama birkaç kez ölmeye alışın. 9. önerim Endless Nightmare 3. İlk iki oyun bence muntazamdı. Zaten birçok kişi de ilk iki oyunu sevdi. Üçüncü oyunda oldukça güzel olmuş. Bu sefer hastaneden veya korkunç evlerden uzağız. Mısır'dayız. Bir piramidin içerisine giriyoruz dostlar. Yine bir korku oyunu ama bu sefer bana çok korkunç bir oyun gibi gelmedi. Sanki böyle bir bilgisayar oyunu yapmak istiyorlar da macera türüne, aksiyon türüne kaymak istiyorlarmış gibime geldi. Kesinlikle güzel olmuş. İkinci oyun Hospital'dı galiba. Ben o oyunda daha çok korktum. Üçüncü oyunda korkmadım desem yeridir. Bu oyunun gameplay videosunu çekmemi istiyorsanız dostlar, her gün bir mobil oyun kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yani çekmeyi düşünüyorum. En azından kaçırmamış olursunuz. Korku ve macera türünü bir arada sevenler Endless Nightmare 3'e mutlaka göz atsın, pişman olmazlar. Hikaye zaten güzel. Keşke bir de Türkçe olsa. Ama İngilizcenizi geliştirmiş olursunuz, bence deneyin. 10. yani son oyunumuz My Friend Pedro dostlar. Oyun side scroll bir oyun, oldukça eğlenceli. Johnny Trigger'ı bilirseniz bundan çok daha eski bir oyun. Aynı onun kafasında ama ondan daha oturaklı bir hikayeye sahip. Tabii ki fizikleri de oldukça güzel. Bölüm bölüm ilerliyorsunuz. Oyunun kendine has bazı özellikleri olsa da genel itibariyle yapmanız gereken hızlı düşünmek, hızlı davranmak, var olan bölümü iyi sentezlemek. Arcade kafada bir aksiyon oyunu arayanlar My Friend Pedro'yu bu yaz mutlaka oynasınlar. Zaten birkaç saatte bitirebileceğiniz ayarda bir oyun ve özellikle yani komik de bir oyun aslında. Hikayesi başlangıcı komik. Bir muzun intikam al, garip bir durum yani bence.
Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler dostlar. Oldukça güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Bu videodaki oyunlardan oynadıklarınızı yorumlara yazın. Tavsiye eder misiniz, etmez misiniz? İnsanlar indirmeden sizin fikirlerinizi de öğrenmiş olsunlar. Benim gerçekten sevdiğim yapımlardı. Umarım sizin de hoşunuza gider. Tekrardan hatırlatıyorum. Bu listenin online odaklı arkadaşlarınızla oynanacak versiyonunun gelmesini isterseniz beğenmeniz ve yorum bırakmanız yeterli olacaktır. Tabii ki bir de neydi? Yeni kanalım Her Gün Bir Mobil Oyun'a da hepinizi bekliyorum. Eğlenceli gameplay videoları gelmeye devam edecek. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.